O install'a katılan, arkadan böyle götüm götüm oynanılan karakteri bugün sizlerle gerçek bir duelist kıvamında oynayacağız. Aslında amacı entry alıp kaçmak olan ve amacının dışında baiter olarak kullanılan bu karakteri gelin bir de benim gözümden görün. Bu arada bu tarz videoların devamı için aşağı videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olan inşallah kardeşim evi, arabası, tarlası, arsası olur inşallah böyle. Videoyu beğenen de inşallah kardeşim dolarları olur, dolar, milyonlar. Amin ecmain. Allah Allah. Ha ha ha. Ha ha ha. Freelink'te.
Nice, nice, nice.
Kim o cinsiyetçi çıksın ortaya.
3 can. Son 30 saniye. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Allah sana. Güzel.
Bu iyiydi. Game sense, enerji, aktiflik, hız, irade, güç.
Sende olanı sana koyacağız.
Hocam böyle manalı laflarla ayıp olmuyor mu?
Nice, nice, nice. Nice, Reyna.
Nice.
Nice.
Spike ortada düştü.
Yeah, B link, B link. Nice shot. B long. Nice shot, bro.
Nice.
Nice. Nice.
Job, Reyna, you're so good, bro. I love you.
Bro.
İzini buldum.
Nice shot. He's low, he's low. Oh, he headshot me.
I don't know where Deadlock is.
Bir düşman kaldı.
What? Reyna?
Gözlerini kapat.
Reyna.
What did this Brim do, Reyna?
I hit raise.
Ultim
Go for an
Nice shot.
No, it's Reyna.
Yok bir şey. Spike yerleştirildi. Adios. Ne görecekler ki? Böcek. Bir düşman kaldı. Gözlerini...
Çekilin yolumdan. Biri gitti.
Bir düşman kaldı. Sonunla yüzleş. Bir düşman kaldı.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Window. Helal lan. One was mid.
I'm smoking short.
Of oğlum ne yaptın? Makro mu koydun? Onu sikeyim. Lan short.
Ayakta kalan son oyun.
He. Allah helal.
Rakip kendinde.
Perfect.
İkisi de low adam. O da low olması lazım.
Reyna, you're crazy, bro. The fuck? Calm down.
He is famous esports player.
Who?
Reyna.
Yeah, but what is his name?
Combatri.
Who?
Ne oluyor?
Öldü.
Pushing behind. One's pushing B. He's leaving B.
Already in mid.
İki arka. Amına koyayım.
Two behind, two behind.
Ne oluyor? Easy. Oo, Forsi. Lurk orospu çocuğu kim o? Helal be. Oo.
Spike
Yeah, bro. Yeah bro. Hayır hayır hayır.
We are going, we are going.
Nice shot.
Captain çekiyor zırhsız operatörünü, osuruyor.
Atlayın bakalım. Gelin kucağıma.
Bir düşman Tek tabanca.
Oğlum yatın lan aşağı. Hayırdır. Thanks.
Kaçış yok.
Plant for main, plant for main.
Spike
GG guys, thanks for the game. Ay. Sanırım ölüyorum.
Spike B'de
Böyle bozdu ki ya.
Ölme vakti.
Flash atarsan ölürüm.
Bir flash atar Phoenix.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Alsın da.
Tamam.
Kızdım ama. Adios. Son 30 saniye. Bir düşman. Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Oh! Al oğlum ağzına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Elinize sağlık.
Bir düşman kaldı.
50, 7.
Tek tabanca.
Good job.
What? Nice, good job, Reyna. Holy fuck.
Thanks man.
Let's go, Reyna.